kırk dört elli çok var. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, çabuk yapmama gerek yok herhalde.
Çabuk.
kırk dört elli daha çok var yani. Bu sefer çok verdi. Bugün sizlerle Elanur'u uzun zamandır görmüyordunuz bu arada.
Asya.
Aslında görüyorlardı. Aslı şuraya oturur musun ablacığım? Görmüyorlar seni. Heh öyle dur. Heh öyle dur. Şimdi böyle abur cuburları deneyeceğiz. Bir tane bu abur cuburu deneyeceğiz arkadaşlar.
Evet, ben açtım, şimdi gösteremem. Böyle gösterebilirim.
Asya'nınkini de açalım, hep beraber yiyeceğiz.
Bak böyle.
Onu açmayacağız. İlk önce bunu yiyeceksin, bitireceksin. Arkadaşlar böyle biz e, şeklini gösterelim. Şekli. Asya, al bunu ye, ondan sonra ben sana o linki açarım. Bak böyle şekli.
Verim. Böyle.
Bak böyle. Bu güzel. Biz bunları bitirip geliyoruz. Arkadaşlar şimdi kamera arkasını göstereceğim. Kamera arkası.
On üç.
Bu böyle ya. Bunu bak. Arkadaşlar bunu deneyeceğiz.
E ben bunu açamıyorum. Ben bunu açamıyorum.
Bunu açamıyor.
Dur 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 dur.
Arkadaşlar bu. Dur. Arkadaşlar bunu deneyeceğiz. Arkadaşlar ayıcımın gözü kopmuş ama böyle.
Kulağı yok. Kulağı kesilmiş.
Arkadaşlar biz yine yiyip geliyoruz. Arkadaşlar biz şimdi bunları da bitirdik. Ekşi, yüzümüzü ekşitmemece oynayacağız.
Evet canlarım. <laughs> Ben şekerim. Hmm. <laughs>
İlk önce içecekleri mi içsek?
Evet.
Arkadaşlar bir içecekleri alıp geliyoruz.
Hayır, biter süre. Hayır, ben getiriyorum, sen konuş. Ya da sen, sen getir, ben konuşayım. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Esle'ye sakızları ikinci, şimdi değil. Aslı şimdi meyve sunumu bir şeyini içiyor. Lütfen like, abone olmayı unutmayın. Ben niye böyle yaptım? Ya dur! Miray. Miray. Yanlışlıkla like, abone olmayı unutmayın dedim de. Böyle yaptım yanlışlıkla. Oh o ya. Meyve suları içiyoruz.
Hadi link.
Link bu arada.
Aç bunu.
Ben açarım.
Eren bu kapakları sakın atma. Ben koleksiyon yapıyorum, kapak koleksiyonu. Tamam mı?
Tamam.
Ay.
Asya'nın nerede?
Ben attım bile.
Hmm.
Aslı hepsini açtı ama yemedi kızım. Bak yerde.
Asya link açsak yetermiş.
İçtim bile. <laughs>
Şimdi yakışımı yiyeceğim. Çok tatlı olunca.
Çok güzel arkadaşlar.
<laughs> Böyle yaptım. Ya.
Benimki bitiyor.
Seninki bitiyor mu?
Bitti bile. Az kaldı. Ama bitti. Merhaba arkadaşlar. Link bitti.
Bitti.
Linkim benim çoktan bitti.
Benim çoktan.
Kapağı, kapağını kapatalım.
Aslında onu ay buraya koy da ben sonra giderken alırım. Ay arkadaş bu karnım var.
Benim var.
Acıdım dedim.
Benim de karnım.
Sakızlar deneyeceğiz. Hepsini bir araya
Şimdi
Açar mısınız?
tutarım.
Aa, dur dur dur.
Deneyeceğiz. Arkadaşlar şimdi böyle.
Eşi şeker. Yanıyoruz. Bir, iki.
Al al dur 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 Asya. Şimdi bir iki üç atacağız. bir iki üç. Oh. Asya ekşitti gitti. Asya ekşitmemiş.
Kızımı sadece.
Ekşitti şimdi.
Hı hı. Hı.
Tatlı oldu benimki. Seninki de mi?
Hı hı.
Ama arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsiniz.
Like, abone, atma.
Beğendi. Öyle, öyle değil bak. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Aslı'ya, Aslı'ya.
Like like like. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye.